Hey, merhaba arkadaşlar. Bugün ha, şu an yani bitki yani bitkilerinizi toplama istiyorsunuz, böyle kolayca toplama bir şey yapacağız. Böyle işte böyle dokunup dokunup istemiyor musunuz? Şimdi gördüğünüz gibi yapmaya başlayalım. Eşyalarımızı aldım arkadaşlar. Yapışkanlı piston. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapacağız. Durun. Arkadaşlar şimdi böyle koyun bunları. Bir şey almayı unuttum arkadaşlar. Nerede? Durun bir. Huni. Arkadaşlar huni'yi alın. Ve bir blok ötesine koyun. Ve kendinizin bitki tohumlarınızı ekin. Ve ben kemik tozuyla büyütüyorum çünkü videonun kısa olması, uzun olmasını istemem. Arkadaşlar şimdi böyle yapayım. Şimdi buraya bir tane koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bir tanesi çıktı arkadaşlar. Bazen girmeyebilir arkadaşlar. Ama bakın giriyor. Yani bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey yapacağım. Sandığın sandığın içine doğru oluyor mu arkadaşlar? Ona bakacağım. Bakayım. Yap. Bakayım arkadaşlar şöyle. Hunimi aldım arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar koyuluyor ama sandığı içine girmiyor. Şimdi videonun güzel yanına geçebiliriz. Arkadaşlar videonun güzel yanını istiyor musunuz? O zaman geçelim.
Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here.